Evet arkadaşlar, bugün hepinizin aslında tanıdığı, hayranlıkla izlediği ama ağzından ne kelime çıkacak, ne diyecek bizim güzelliğimiz için, daha genç, dinamik olmamız için diye beklediğimiz, merak ettiğimiz sevgili Aylin Çetinkaya'yı ağırlıyorum. Aylin'cim hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim. Ay seni görüp de zaten iyi olmamak mümkün mü? Müthiş bir pozitif bulut gibi geliyorsun bana. Yumuşacıksın, naifsin, hep gülümsüyorsun ve hep gerçekten umut veriyorsun. Minicik kedilerinle de paylaşımların ayrı güzel. O lifestyle'ını da o kadar güzel yansıtıyorsun ki bir bütünsel güzellik gibi görüyorum ben bunu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü hem fiziksel hem ruhsal bütünlük olarak görüyorum.
Ne güzel.
Şimdi biz Aylin'i beyaz yakalılar olarak kurumsaldan aslında tanıyoruz. Aylin geçmişte çok önemli bir teknoloji firmasının kurumsal ilişkiler direktörüydü efendim. Çok da başarılıydı. Yine böyle çok hoştu. Sonra bir anda baktık ki Aylin markasını kurmuş. Aylin Çetinkaya. <laughs> Bu geçiş nasıl oldu Aylin'cim?
Şimdi doğuştan resme yetenekliydim ben. Resim yapıyordum ve el ve göz yeteneğim fark edilir derecede iyiydi. Ve moda tasarım okumak istemiştim. Yani Güzel Sanatlar Fakültesi'nin bir bölümü olsun. Bu da hem kadınla ilgili hem görsel hem tasarımla ilgili bir şey olsun. Hatta resim olabilir demiştim. Ama malum o zaman aileler çocuklarını hep şey diye yönlendiriyor. İşte bakılıyor sektöre ne olabilir? Yani hangisi geleceğini daha parlak yapar, daha mutlu olursun diye bakıyor.
Güvenilir yapar.
Aynen öyle. Bir taraftan da iletişimim hep çok iyiydi. Çok konuşan, çok anlatan biriydim. Akademik başarım da çok iyiydi. Hep yani ikinci olduğumda neden birinci değilim çalışkanlığı ve hırsı vardı. Sonra İstanbul Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkileri okudum. Ailemin isteğiyle. Puan da iyi gelince yani en yüksek neydi <laughs> ona doğru yönlendim. Sonra ailem orta direk bir aile benim. Çalışmak zorundaydım. Üçüncü sınıfta bu telaşa başladım. İşte ne iş yapabilirim diye. Daha üniversitedeyken çalışmaya başladım. Müşteri ilişkileri, pazarlama, sonra okul bitti derken Turkcell, arkasından Vodafone, kurumsal iletişim yöneticiliği. Yine aslında yeteneklerim doğrultusunda o alanda çalıştım.
İletişim olarak.
Evet, hep iletişimle ilgili pazarlama, işte bir ürün çıktığında bunu nasıl anlatırız? Misafir, danışman ilişkileri nasıl olmalı? Bununla ilgili çalıştım. Burayı çok uzun anlatmayayım. 15 yıl böyle devam ediyordum. Sonra evlilik, tabii 33 yaşında. Ne oluyor çünkü okuyorsun kariyer sonra evliliğe sıra geliyor. Evlendim. Eşim 30 yaşında kendi işini kurmuş biri. Ve o da pazarlama, dijital marketingle ilgili bir kendi işi vardı.
O da iş hayatında çok başarılı biri. Birbirimize çeken şey bu oldu zaten ikimizi.
Biliyorum, onu fark ediyorum merkeze gelince. Arımaya gibi ikiniz de koşuşturuyorsunuz sürekli.
Değil mi? Aslında o benim kurumsal hayatta ya da iş hayatındaki moderatörüm gibiydi. Benden çok daha tecrübeli, benden çok daha
Ne güzel.
donanımlı biri.
Bunu söyleyebilmek de.
Onun fikriydi aslında. Yani kurumsal hayatta seni görüyorum Aylin, böyle çok mutlu çalışmıyorsun. Yani evet, işini seviyorsun. Gelirini seviyorsun oradan gelen. Ama hep bakıyorum cumartesi pazarın işin dışındaki her vaktini kadınla ilgili konulara ayırıyorsun. İşte ben hafta sonları kuaförümle vakit geçirirdim. Spor salonunda ya da mağazaları gezerek, modacıları takip ederek falan kadınla hep çok ilgiliydim. Doğal güzellik, işte vücuda göre giyim, styling, işte yüz tipine göre saç, ten rengi, göz rengine göre saç rengi. Kendi saçımla hep kendim uğraşıyordum. Kıyafetleri mesela bir pantolonu alıp onu kendim dikiyor, biçiyor. O yırtık modası geldiğinde onları yırtıyor filan. İşte giyimimde mutlaka kombinimde renk uyumu olmalı. İşte ton sür tonlar. Yani çok seviyordum bu konuyu. Sonra eşimin fikri oldu bu. Dedi ki sen kadınla ilgili bir şey yapmalısın. Çünkü bununla ilgili şeyler yaptığında çok mutlusun ve çok yeteneklisin.
Çok doğru bir yaklaşım.
Aynı zamanda bunları da anlatabiliyorsun diye. Sonra nasıl bir şey yapalım derken kalıcı makyaj fikri ondan geldi. Çünkü dedi ki elin yetenekli, renk bilgin var. Kadına ve tasarım, simetri, çizim hepsi senin iyi olduğun konular.
Tabii.
Bana yurt dışında bir eğitim buldu. Önce Hollanda, sonra Rusya, sonra Amerika, bu eğitimleri aldım. Ve sonra her eğitimimde hatta bireysel işte Lady Gaga'nın dudağını renklendirmiş kalıcı makyaj sanatçısından birebir eğitimler alarak filan.
Harika.
Sonra orada da hep şuydu, daha eğitim alırken çok yeteneklisin. Hani direkt bu işi yapmalısın, sen bu iş için doğmuşsun gibi bir şeyle dönüş aldım hep. Sonra kendi stüdyomu açtım ufak. İkinci yılına geldiğimde oraya sığamaz olduk. Bugün Nişantaşı'nda Vali Konağı Caddesi üzerinde Yargıcının yanı diye hani bir
Böyle buluşma lokasyonu, tarif lokasyonu vardı.
nokta orası. Evim de oradaydı filan. Yengeç Akrep burcuyum ben. Çok önce bir kendimle yarışıp en iyisi olmalıyım. Sonra eğer büyüyecekse onu ben görmeliyim, ondan sonra büyümeli diyordum. Bununla beraber stüdyomda çalışırken haftanın bir gününde TV8'de sağlık programı sunmaya başladım. Yapımcısı bizim aile dostumuzdu. Ceyda Düvenci sunuyordu o zaman programı. Onun yurt dışına gitmesi gerekiyordu. Bir ara verecekti ve ben sunmaya başladım. 3 yıl kadar programı sundum. Doktorları ağırlamaya başladım. Orada da Bu kalıcı makyaj, yüz işte tasarımının yanı sıra hekimlerden çok kıymetli bilgiler aldım ve gördüm ki programda onları şöyle yönlendiriyorum.
Evet.
Yani yönlendirirken buldum hep. Onlar daha çok tıbbi bilgiler veriyorlar ve neler yapıldığını çok kendi hekim arkadaşlarına anlatır gibi de anlatıyorlar. Ama bunu dinleyen ya da izleyenler o kadar hakim olmadığı için o konuyu çok öyle oradan bakamıyorlar, konular karışıyor falan. Gördüm ki ben yani hocam demek istiyor ki şuraya bunu yaptığımızda böyle olur falan. Sonra baktım evet ya bu bir bütün. Ben danışanları işte dudak renklendirme, kaş boşluklarını doldurduğumuz doğal kaş kontürü, kirpik dibi dip liner uygulamalarında işte dudağında bir asimetri var ya da üst dudağı çok ince, altı dolgun, tam böyle istediği gibi görünmüyor. Mutlaka medikal estetik hekimlerine, biraz cerrahlara yönlendiriyordum onları. Ya da cilt problemlerini hep bana danışıyorlardı, dermatoloji hekimlerine yönlendiriyordum. Sonra dedim ki evet ben bunların hepsini anlatayım. Derken sosyal medya böyle büyüdü. Ve şu an bir polikliniğimiz var. Eşim ve ben Nişantaşı'nda yine daha büyük bir yerde çalışıyoruz ve yine sosyal medyadan insanları bilgilendirmeye, yönlendirmeye devam ediyorum. Çok şükür onlar soruyor, ben yanıtlıyorum.
Teşekkür
Bilmediğim bir şeyi de araştırıyorum. Her gün, her daim sevdiğim hem işim hem de gerçekten ilgili olduğum konuyla ilgili üzerine biraz daha ne koyabilirim diye çalışıyorum. Bundan da keyif alıyorum. 44 yaşındayım. 37 yaşında kariyer hayatımda bu dönüşümü yaptım. İyi ki diyorum. Hem eşime teşekkür ediyorum burada.
ederim. İyi ki.
İyi ki bunu görmüş. İyi ki gerçekten kafamdaki şeyi bugün 44 yaşındayım. Hayalimi gerçekleştirdiğim iç huzurundayım, mutluluğundayım. Çok şükür diyorum.
Harika. Zaten bunu kendi iç yolculuğunda ya da kendi isteklerinde evirip devirip çevirip yaptığın için bu o kadar güzel geçiyor ki karşı tarafa. Yani sen bunu gerçekten iyi yapabildiğin şeyleri yapmak ve mutlu olmak üzere yaptın ama aslında diğer taraftan da sektörde çok büyük bir boşluğu doldurdun, açığı doldurdun. Çünkü şu saat itibariyle bunu çok rahat <laughs> söyleyebilirim. Çünkü bu yaz da çok çok böyle eş dost arkadaşımla sektörü çok konuştuk. Gerçekten Aylin Çetinkaya demek güven demek. Bu çok önemli çünkü çok suistimale açık bir sektör aynı zamanda. Hani eline boyayı alan herkes kaş yapıyor, dudak boyu ve görüyoruz insanların halini. Çünkü bir de bunun bir maliyeti var, değeri var. İnsanlar bazen hani bunu bilemeden gidiyorlar herhangi bir yere ve aslında hayatlarıyla belki de oynuyorlar.
O nedenle bütün danışanlarının ben biliyorum ki çok büyük gönül rahatlığıyla, ki bu çok önemli, önerdiğiniz her şeyi kabul ettiğini ve yaptırdığını ve çok mutlu çıktığını ve her şeyin ötesinde sürdürülebilir bir misafir ilişkiniz olduğunu çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Hatta memnuniyetsizlikler de hani olabilir. Orada da anında her anlamda telafi yaptığınızı.
Her zaman.
Bu müthiş bir üst bilinç. O yüzden hani kolay olunuyor mu? Bence kolay olunmuyor. Altta müthiş bir disiplin ve ekibinde aynen senin bu profesyonelliğinle verdiği hizmet var. Bunu danışanlarım biliyor zaten. Şimdi şunu sormak istiyorum sana. Sektör hızla büyüyor. Güzellik ve bakım sektörü.
Hı hı.
Yani herhalde teknolojiden sonra en hızlı büyüyen sektördür diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir bütün olarak işte malzemeler, bakımlar, ameliyatlar, iyi yaşam kampları gibi. Bu kadar sektör hızla büyürken insanların da bu kadar bakıma ve güzelliğe emek ve zaman ve para harcayarak anlam arayışlarını nasıl yorumluyorsun?
Aslında güzellik ve bakım her zaman vardı. Yani ben 81 doğumluyum. İşte 90'ları 2000'leri yaşadık. Annemizden, komşumuzdan, etrafımızdan görüyorduk. Herkes tabii ki olduğunun iyisi görünmeye çalışıyordu ama sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla beraber özellikle görsel sosyal medya, yani bu da Instagram.
Hı hı, hı hı,
Onunla beraber biz yan komşumuzun dışında dünyanın her yerindeki insanları görmeye başladık.
hı hı.
Direkt yüzleriyle, ev yaşantılarıyla, sosyal yaşantılarıyla her şeyini an be an takip eder olduk. Onunla beraber kıyaslar başladı. O böyleyse ben niye böyle değilim? İşte onun burnu şöyle benim, onun dudağı böyle, bende de olabilir mi? İşte bu selfiler, selfilerden sonra o çıkan filtreler.
Neler? <laughs> Evet.
Yani başta çok tatlı oldu ama sonra gittikçe bu büyüdü. Yani farklısı farklısı derken biraz psikolojiyi negatif yönlendirmeye başladı. Yani açıkçası özgüveni özellikle düşük kişilerde o filtrelerdeki kişi kendiymiş gibi benimsediği ve normal şekilde sokağa çıktığında o halini reddettiği bir duruma gelmeye başladı.
Hı hı.
Ve özellikle bir daha iyisi daha iyisi derken sosyal medyada her bir postun daha güzelini paylaşma isteğiyle beraber aslında bence benim çok sevmediğim ve bence artık vazgeçmeye başladığımız bir noktaya evrildi.
Kesinlikle.
Bununla beraber orada iyi fotoğraflar paylaşmak sanal bir şekilde hani bir kendine alkış toplama, beğeni alma isteğini insanların doyurdu ama diğer taraftan insanlarla yüz yüze geldiğinde de ya o fotoğraftaki bu muymuş filan gibi yorumları yapmaya başladılar.
Değil mi? Büyük bir hayal kırıklığı
Ondan sonra işte kliniklerin kapıları çalınmaya başladı ve o filtredeki kendi fotoğrafını gösterip işte bu olmak istiyorumlar başladı.
olmaya başladı.
Aslında ondan sonra bu sıkıntılı noktaya gelmeye başladı estetik ve güzellik sektörü.
Gelmeye başladık. Evet, az sonra kedim bahçeden içeriye girmek istiyor. Miyavlıyor, kusura bakmayın. Şimdi
Ah benim güzelliğim. Ya
onu içeri almak durumundayım. Hadi gel, gel.
Ne kadar şanslı, hem dışarıda gezebiliyor hem evde, çok şanslı bir çocuk maşallah.
Sen duymuyorsun, ortalığı yıktım miyavlayarak, kusura bakma.
Maşallah.
Çok teşekkürler. Hepsi evlatlarımız gibi gerçekten. Şimdi peki senin güzel...
Dolayısıyla yani aslında hep vardı. Dermatoloji hekimi eski adıyla cildiye ya da plastik cerrahi, yani Ajda Pekkan'ın ameliyatları bu bugünün konuları değil.
Tabii, tabii.
O zamanlar da hep germeler, operasyonlar falan.
Ama bir zümrenin uyguladığı bir şeydi. Yani sanat camiasında halk bu kadar inmemiş
Aynen. Sanatçılar sadece ekran önünde olanlar, televizyonda olanlar yaptırıyordu.
olanlar. Evet.
Sosyal medya herkesin ekranı olunca herkes yaptırmaya başladı. Bu aslında güzel bir şey yani yaygınlaşması için insanların kendi halinin iyisi olma çabaları ama işte o filtreler bana kalırsa iyi olmadı. Çünkü yani orada gerçekten kendinin dışında gözler, işte bir de çok tek tip, işte kalın dudaklar, iri gözler, dolgun elmacıklar, gergin yüzler filan.
Evet. Çok güzel bir noktaya geldik aslında. Şimdi genel bir güzellik anlayışı var mıdır? Şimdi herkes dudaklarını şişirtmeye çalışıyor. Herkes kalın kaş yapmaya çalışıyor.
Evet.
Herkes işte badem göz yapmaya çalışıyor. Nedir? Güzellik anlayışı nedir? Yani bu şimdi döneme göre değişiyor tabii ama hani en azından içinde olduğumuz dönemi konuşalım. Dönemin güzellik anlayışı nedir?
Şu an ben çok mutluyum ki dönemin güzellik anlayışı doğallık üzerine kurulu.
Hı. Evet.
Özellikle bu yıl itibariyle ve bence önümüzdeki yıllarda da bunu çok daha güçlü hissetmeye başlayacağız.
Nedir bu doğallık?
Eskiden ne kadar işte bu filtrelerin sosyal medyada, Instagram'da özellikle filtrelerin çıkışıyla beraber yapay güzellik ön plana çıktı.
Hı hı, hı hı.
Herkes deli gibi dolgular yaptırdı. Kalın dudaklar, iri elmacıklar, işte belirgin böyle büyük jawline hattı, şu çene hattı, uzun çeneler, bombeli alınlar, işte çekik gözler, bu fox eyes'lar filan. Okka gibi burunlar, şu bölgenin kısa olduğu kalkık dudaklar, hepsini de sıralamış olsun diye. <laughs> Evet, kalın kaşlar, makyajlı yüzler filan.
Şimdi özellikle bu 2025 yılı itibariyle bunu modada da styling'de de göreceğiz.
Hı?
Saçta da öyle, yüzde de medikal estetik uygulamalarında, ameliyatsız minik dokunuşlar uygulamalarında da, ameliyatlarda da, kuaförlerin yaptığı saç modellerinde de artık tamamen her şey doğala gidiyor.
Hı hı.
Yani şimdi o çok dolgu yaptırmışlar artık beğenilmiyor.
Hı.
Her biri yavaş yavaş yüzündeki fazla dolguları eritmeye, işte fazla botoksa ara verip işte o baby botokslara dönmeye, böyle işte dudaklarını fazla kaldırıp işte fazla dolgudan sonra erittirip daha doğalına dönmeye.
Hı. Hı. Hı hı.
Dişlerde bile yani böyle öne çıkmış iri iri kocaman diş uygulamaları yerine daha doğalına dönmeye başladı.
Evet.
Makyajda da öyle.
Hı hı.
Over makyajlar, işte kapatıcılar kat kat, allıklar büyük farlardansa böyle işte kalın böyle çekilmiş eyelinerlardansa no make-up make-up, kendinin kendi olduğu hali ve cilt kalitesine odaklanmaya başladık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başladılar.
Hı.
Yani fazla makyaj ne yapıyordu? Cildi kapatıyordu. İşte sivilce izleri, çukurlu izleri bile kapatıp kat kat kapatıcılar, fondötenler sürülüyordu. Şimdi her şey artık doğala gidiyor. 2025 ile beraber bu başladı.
Hı hı.
Bence bundan sonraki her yıl doğal ama güzel yaş almaya yönelik her şeyin peşinde olacağız.
Harika.
Şimdi mesela dolgulardansa mezoterapiler ön planda.
Hı hı.
İyi yaş almayı sağlayan, cildi besleyen, sıkılaştıran, diriliğini sağlayan uygulamalar ön planda.
Bu mezoterapiyi sadece yüze değil, istediğimiz vücuttaki tüm bölgelere uygulayabiliyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Çoğu zaman göz çevresi için ayrı karakterde, tüm yüz için ayrı, boyun, dekolte, eller, dizler, yaş alma etkilerini görmeye başladığımız her yerde artık hekimler daha çok mezoterapi yapıyorlar.
Göz. Hı hı. Hı hı. Harika. Harika. Harika.
Mezoterapiler genelde böyle 3-4 ay aralıklarla hekimleri ziyaret edip yaptırılabilecek uygulamalar.
Hı hı. Hı hı.
Bu evde kullandığımız cilt bakım ürünleri 30 yaş itibariyle artık yetmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha cildin altından besleyici uygulamalar gerekebiliyor. Tabii bunlar her zaman tercih.
Hı hı.
Bunları anlattığım zaman da işte herkesi düşünmek lazım. Mecbur muyuz yani? Evde baksak olmuyor mu falan? Olur tabii ki. Yani ne kadar daha iyi hedeflediğinize göre değişir.
Aynen.
Evde bakımları aksatmayanlar için bu bir gerçek ki daha uzun süreli aralıklarla hekimleri ziyaret edebilir.
Evet. Harika.
Ama evde üşenenler, böyle düzenli rutinler yapmayanlar için biraz daha sık hekimlerini ziyaret edip yaptırabilir. Daha iyi yaş almak istiyorum, hep sıkı kalmak istiyorum diyenler daha sık aralıklarla ziyaret edebilir.
Hı hı.
Aman benim hiç öyle dertlerim yok. Yani yaş alayım, her şey görünsün, çok da umurumda değil diyenler ya da ben sosyal medya filtreleriyle <laughs> idare ederim, bir sanal görüntüm var, sokağa da çıkmıyorum zaten diyenler iki ayrı karakterle yaşayabilir.
Hı hı.
Ben onlar için de öyle diyorum. Dolayısıyla herkesin tercihi ama şu an şu bir gerçek ki estetik sözünü çok sevmiyorum ben. Çünkü estetik deyince bu senin de az önce bahsettiğin gibi o biraz merdiven altı ve daha alt kalitede yapılan uygulamalar da algılanıyor. İşte bu kadın estetikle, yani estetik böyle algılanmaya başlandı.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Aslında baktığımızda estetik demek ölçülü, sık, hani iyi görünen demek.
Evet. Hiç fark etmeden çabasız güzellik, çabasız moda anlayışı gibi.
Ama evet, evet. Ölçülü, güzel, yani göze güzel görünen demek aslında.
Evet.
Yani estetik bakış açısı denir hani bu resimde de var, tasarımda da var, modada da var. Ama şöyle bir şey oldu. Halk arasında estetikli güzeller, estetiksiz güzeller falan diye ayrıldığı için ben artık bunlara bakım ve güzellik ve anti-aging uygulamaları diyorum.
Aynen.
Dolayısıyla yeni dönemde de şu içinde bulunduğumuz dönem ve bence gelecek de böyle olacak. Hep iyi yaş almaya yönelik ve içeriden dışarıya, yani bunun içerisine şu an ben çok mutluyum ki şey de eklenmiş durumda. Özellikle son dönemde Türkiye'de obezitenin artışı, sağlıksız beslenmenin artışı ve buna bağlı kronik rahatsızlıklarda olan yükselişle beraber bilinç, yani psikoloji tarafında da öyle. Bunların artışıyla beraber görüldü ki iyi yaş alma sadece yüze yapılan dokunuşlar, cilt kalitesini güzelleştirmenle ilgili değil, evet içeriden beslenmen, beden ruh sağlığına dikkat etmen, rutinlere sahip olmanla bir bütün.
İçeriden başlayan bir süreç.
Dolayısıyla buna yeni dönemde longevity de deniyor. Hani iyi yaş almak.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla hepsi bir bütün.
Kesinlikle.
Benim hep savunduğum ve istediğim bir noktaya geldi. Çok mutluyum.
Harika.
İşte Instagram'da o dönem bu yapay uygulamalara çok şükür ki mesela ben kendim girmedim. İyi ki diyorum.
Harika. Ama ihtiyacın yoktu. Sen her zaman genetik şanslı olarak inceydin. Tabii biliyorum yani çok karbonhidrat yemiyorsun, çok dikkat ediyorsun, çok az yiyorsun, ölçülü yiyorsun.
Evet, o bahsettiğim okul ve iş hayatındaki hırsım benim kendimle ilgili hep var.
Evet, doğru yiyorsun. Evet, kendine bakan birisin ama insanlar bu furyaya kapıldı.
Aynen.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Türk kadınları en çok nerelerine, hangi bölgelerine takıyorlar?
Senin bakış açında Türk kadınları nereye fokuslanmalılar? Yani güzellik anlayışlarında neleri artı, neleri eksi, neleri pozitife dönüştürebilirler bu bakım sürecinde?
Az önce söylediğine katılmıyorum. Hani şanslısın ki senin ihtiyacın yok demiştin ya. Teşekkür ederim.
Ya emek harcıyorsun, onu biliyorum.
Yani bu kadın genelde kadınlar birbirlerini gömerler.
Ama kadın incecik yani şimdi ben 40 beden bir kadınım, sen sıfır beden bir kadınsın yani.
Biz burada.
Hani ben istesem de senin gibi olamam.
Teşekkür ederim. Ya yok, ben seni yakından da gördüğüm ve misafirim de olduğun için ne mutlu. Zaten bu tanışıklık oradan geliyor.
Aynen.
Bu da işin özüyle doğalıyla olduğu için de aynı zamanda şu an seninle burada olmak benim için kıymetli.
Çok teşekkür ederim. Benim için de.
Yani aslına bakarsan bu dokunuşlar hiç şeye bakmadın Nalan ya. Böyle ihtiyacım var mı yok mu ya?
Hı hı.
Yani mesela ben de yaptırabilirdim. Kocaman çene, büyük elmacıklar böyle yaptıran da ekran önünde olan çok yakın arkadaşım, tanıdığım, birlikte iş yaptığım kadınlar var. Yani bu birazcık psikolojik boşluğa bakıyor.
Hı hı.
Yani muhteşem, güzel bir kadın olabilirsiniz. Burada güzellik kavramı da değişken. Benim şöyle bir inancım var. Bence doğada böyle bir gerçek var.
Hı hı.
Yaradan herkesi güzel yaratıyor zaten. Herkesin ayrı güzelliği var.
Kesinlikle.
Yolda buna nasıl baktığını aslında değiştiriyorsun. Ve sonra psikolojini nereye getirdiğinle seninle ilgili oluyor. Güzel ya da çirkin hissetmen diyebilirim. Olman değil. Çünkü herkes güzeldir.
Doğru.
Kendini güzel hissetmediğin dönemlerde işte bu da mı olsa dediğin zamanlarda fazla bir şeyler yaptırabiliyorsun.
Hı hı.
Maalesef ki o dönem hekimler de hayır demediler.
Evet, maalesef.
Yani kampanyalı işlemler işte çok fazla bu sektörde talep olunca arz da fazla oldu.
Doğru. Tabii. Evet.
Özellikle Nişantaşı'nda bir cadde üzerinde yürüyün, şöyle bir başınızı kaldırın. Her katta bir medikal estetik, dermatoloji, plastik cerrahi.
Güzellik merkezi, evet, bir sürü güzellik merkezi.
Evet. Ya ben oraya gelmiyorum bile artık yani. Bu zaten olmamalı.
Tabii, tabii.
Güzellik merkezlerinde yapılmıyor bu uygulamalar.
Aynen.
Bahsettiğim hani medikal estetik uygulamaları bir de her türlü teknoloji, cihazlar. Oraya da her zaman olursa değinebiliriz. Ben onları da seviyorum çünkü.
Hı hı, hı hı.
Kombine edildiğinde minik dokunuşlar, mezoterapilerle teknoloji her zaman çok daha güzel etki alınıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla o dönem ben de yaptırabilirdim çok.
Hı hı.
Ben işin içinde olduğum için aslında günün bir yerde buraya gelineceğini de gördüm.
Hı hı.
Çünkü ben de çok fazla yaptırılan dokunuşları hiçbir zaman beğenmedim. Yani su toplamış gibi dudaklar, okka gibi burunlar, herkes aynı oldu.
Aynen. Ya da ifadeler değişik. Aslında bir kaşı bir yukarıda bir <laughs> aşağıda.
Maalesef.
Ya da işte ay, neler ne olduğunu.
Böyle mimikler yok, kaşlar kalkmıyor, kız ifade yok, sadece gözler filan.
Evet,
Göz altında bu olması gereken boşluk yok, buralar dolduruldu.
evet, evet.
Makyajsız kimse yok, böyle dışarı çıkacak saatlerce makyaj yapanlar filan. Buraya geleceğini biliyordum ben.
Hı hı.
Kendim de orayı beğenmediğim için bir gün herkes benim baktığım yerden bakacak diyordum ki bence bu konuda vizyon olan herkes bunu görüyordu. Bu tuzağa düşenler bunları yaptırdı, düşmeyenler doğal kaldı ve bugün onun meyvelerini toplayacaklar diyebilirim.
Tamam. Harika.
Dolayısıyla şu an kadınlar nelerin peşinde? Az önce bahsettiğim gibi fazla dolgu yaptıranlar onları düşürmenin, kendi yüz hatlarına kavuşmanın peşinde. Bir de bir dönem böyle pandemi özellikle işte bu obezitenin ve psikolojik sıkıntıların arttığı, hareketin azaldığı bir süreç getirdi.
Hı hı.
Daha az dışarı çıktık, daha az hareket eder olduk, her şeyi evden yapar olduk.
Evet.
Bir sürü global şirket çalışma ortamını evlere taşıdı filan. Aslında onun negatif bir durumu oldu. Gerçekten herkes kilo aldı. Yani o disiplini koruyamadı. Çünkü yaşayıp yaşamayacağını bilmiyordu insanlar. Gerçekten negatif durumlar ve görüntü kimse önemsemedi o zaman.
Korkunç psikolojik baskıydı gerçekten. Travma.
Yani önemseyecek bir durumumuz yoktu.
Nefes almaktı tek derdimiz aslında.
Evet, kesinlikle.
Nefes alabilmek.
Yani rakamlarla bugün kaç kişi ölüyor diye bakıyorduk. Dolayısıyla o dönemden kalma bir salma durumu oldu. <laughs> Gerçek. Yani herkes böyle sen kaç kilo aldın pandemide, sen kaç kilo aldın diye böyle bir sohbet oldu yani otomatikman.
<laughs>
Ben disiplin rahatsızlığı olan bir dedim ya, hep kendimle derdim ve hep sağlığın çok peşinde, hep peşindeydim. İnşallah Allah uzun ömür verirse böyle de devam edecek aile.
Harika.
Bu benim fabrika ayarım, bu değişmez.
Harika.
Dolayısıyla şimdi alınan o kiloların geri verilmeye çalışıldığı, fazla kiloların diyeyim. Bu arada kimse zayıf olmak zorunda değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani zayıf kadın güzeldir gibi bir algının tamamen karşısındayım.
Harika.
Öyle bir şey yok.
Nefis.
Ama fazla kilo sağlıklı değil.
Kesinlikle.
Önce sağlıklı olunmalı, hareket edilmeli. İşte şimdi herkes oradan çıkıp fazla dokunuşlarını azaltıp cilt kalitesine daha çok odaklanıp makyajla kusurları kapatmaktansa sağlıklı bir cilde sahip olmak, spor yaparak o fazla kilolardan kurtulmak, sağlıklı beslenmenin, işte longevity'nin, iyi yaşamının peşinde.
Peşinden gitmeliler.
Ben çok mutluyum. Kesinlikle.
Harika. O kadar güzel.
Ve bu böyle bence şu an.
O kadar güzel özetledin ki bir bütünsel aslında yaklaşım.
Evet, evet,
İnsanın en büyük değeri de kendisine vermesi gerekiyor. Hem içten hem dıştan.
evet.